Burada.
Alistan kardeşim, öncelikle bütün köyümüzün halkına ve bütün Müslüman alemine hayırlı bayramlar diliyorum. Buraya gelemeyenlerin bayramlarını kutluyorum. Allah'tan nice bayramlar ermelerine niyaz ediyorum. Ve buradaki bütün gençliğe, büyüklere, küçüklere bu kadar güzel bir bayram yaşattıkları için köyüm adına hepsine teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Eski bayramları görüyoruz değil mi Hakan Bey?
Eski bayramları ben 89 senesinde gittiğim günden bugüne kadar ilk bayramı köyümde yaşadığım için onur duyuyorum. Ve burada kıvanç duyuyorum. Bütün halkla, çelikle, çocukla kucaklaşmak çok büyük bir duygu. Çok huzurluyum.
Ali sen ben de canım burada sana gerçekten sana ben çok teşekkür ediyorum. Bu siteyi kurdun, bu köye insanlara bir şey yapmaya çalışıyorsun. Bunları sitemize atıyorsun. İnşallah bunlar daha iyi olur, daha güzel bir şeyler yaparsın.
Bizimkisi biliyorsunuz bir
Bizden sana destek var. Sen bize de ki abi destek verin de maddi manevi her türlü desteği veririz.
bize destekleriniz böyle röportajlarla. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz her türlü destek veririz. Sen yeter ki iste.
Şimdi ben Alistan kardeşimin karşısında durarak bütün gençliğe ve bütün bu köye emek vermek isteyen arkadaşlarıma ve büyüklerime sesleniyorum. Kesinlikle bu köyün en ufak hizmetinden kaçmamalarını rica ediyorum. Ve gerçekten bu köy, bu gençliği buna ihtiyacı var. Birlik, beraberlik, huzur içerisinde bayramlar yaşamak için hep beraber çalışmamız gerekiyor.